Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Ümit Hızlı Babamen'le kapışmanın yeni bölümüne karşınızda. Ümit abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeş.
Puan farkı 13 oldu arkadaşlar, artık yenmemiz lazım çünkü stoperde falan çok güzel değişiklikler yaptım. Ümit abinin kanalına gelen videoyu izleyebilirsiniz, orada bence güzel dayandım.
Park 13 biraderim.
Neyse sağlık olsun. Ümit abi bu videoya bak kapışma patlaması kaç like gelir?
Arkadaşlar 30 bini geçmemiz lazım.
Arkadaşlar bu video 30 bin like gelsin, kapışma günleriniz. Bugün pazartesi geliyor. Perşembe gelecek, bir de pazar gelecek.
30 bini geçmemiz lazım.
30 bin gelirse bu hafta 3 tane kapışma atıyorum. Sizlere güvenim, uzatmadan oyuna geçelim. Ve arkadaşlar sol taraf benim, sağ taraf Ümit abinin, şimdi maça geçiyoruz. Ve Ankara Allianz Arena'dayız. Şaplaksi'yi konuk ediyoruz. Taraftarları hiç yok. Sadece oyuncuları 11 kişi, onları da taraftar olarak saymayalım. Biliyorsunuz ki Ümit abi acımadan sizlerin en sevdiği oyuncu Joao Felix sildi, bende hiç acımadı.
Bunu mu Emrecan?
Hiç acımadı. Everton'ı aldım ben de arkadaşlar. Onu çok istemiştiniz yorumlarda. Ne yaptım lan? Ben de Everton'ı aldım fakat antrenman basamadım.
Bunu mu Emrecan?
Çünkü oha! Ayıp.
Ve mor. <laughs> Sana golü var onun bugün.
Ayıp. Kur'an çarpsın ayıp ya. Atarsam var ya artık kim besler sana fırtınacı taraftarları. Arkadaşlar Everton'a antrenman basacağım.
Umurumda mı?
Şu an 88 oynuyor. Bakalım ne olacak. Antrenman bastıktan sonra falan şimdiki halini merak ettim.
Everton'larla şampiyon olmaya çalışıyor garibim.
Abi chat çok istiyor vallahi. Al.
Hı? O zaman sana bir golü var.
Ya Muslera'mız var bizim. Ya Muslera o takımı hak etmiyor.
Tokatlamanın.
Abi şampiyon olursak tek bunu Muslera hak edecek ya.
<laughs>
Neye güldüm bu arada, ben komik bir şey söylemedim.
Bu yılın efsanesi ya.
Komik bir şey söylemedim. Ben sadece şampiyon olacağız dedim. Ümit abi geçen yıl kim şampiyondu?
Ben ya he beleşe.
Ne beleş mi? Yedek kadroyla yenen...
Bu puan sistemi o bak puan sistemi olsaydı ben seni 70 puan farkla geçen sene şampiyondum.
Abicim yedek kadroyla yenildim mi yenildim, bitti. Everton ne abi?
Eğer şey olsaydı.
Yedek kadroyla yenildim mi yenilmedim mi? Bana bunun cevabını ver.
Tamam Emcan.
Tamam. Tamam, yedek kadroyla yenildin.
Tamam yenildim. Hadi beyler. Lorke Lorke'yi özlemişsindir.
Lorke lorke lorke. Arme lorke. Oo Baresi.
Oo.
Ne güzel bacak koyuyor.
Ayağa koymasa Baresi bir ötebilirdi.
Bir öpebilir diye bir gol olabilirdi, hissedilebilirdi. Ve David Beckham ortasını açıyor.
İzle golü.
İzliyoruz ya, orada golmüş aynen. Aynen gol. Jordi Alba vurur oradan.
İzle.
Offside. Alma işte offside. Almadı ya hoca.
Ne oluyor aga?
Aga!
O forvet mi la?
Evet.
O kim la ben tanımıyorum.
Ben de tanımıyorum ama çok seviyorlar.
<laughs> Arkadaşlar koskoca fırtına gücü kimlere kaldı görüyorsunuz.
Abi yorumlarda ben kardeşlerim istedi diye onu aldım. Vallahi çok istek vardı.
<laughs>
Vallahi çok istek vardı. Öyle böyle değil.
Tamam Emcan.
Ya sana ne benim kadromdan ayrıca ya?
<laughs>
Al o zaman, ne gülüyorsun?
<laughs>
<laughs> <laughs> Ne oldu? Ha, taze gol yemiş Ümidi suratını görüyorsunuz arkadaşlar şu anda. Taze gol yemiş Ümidi suratı.
Bizim defans yine otoban.
Her zamanki gibi. Bak bak.
Bak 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 bak.
Aynı anda dedik ki.
David Luiz ağzını kırdım. Ayda yılda bir oynuyorsun.
David Luiz. Onda da oynayamıyorsun. Yırtarım tabii, dandik formalarla işimiz yok bizim. Forma rengine bak Allah'ım ya. Çakma altın.
Altın rengi, şampiyonlar rengi.
Çakma altın rengi. Çakma. Çakma altın şaplak stil.
Altın rengi, şampiyonların rengi.
Çakma altın işte, çakma.
Biz bu yıl şampiyonluk yılı dedik.
Ha. Bunu unutma abi. Temmuzlar bizimdir.
Sen şampiyon ol var ya.
Temmuzlar bizimdir, bunu unutma. Şampiyon olursam ne yapacaksın la? Bana bir söylesene.
Oğlum şampiyon ol, böyle arabamı fırtına gücüne kaplatıp sana kupayı getirip vereceğim kupayı sana.
Allah çarpsın de. Allah çarpsın.
<laughs> Ve Lorke cevabı veriyor.
Bana bir söz. Bir dakika, bana bir söz versene sen. Arabanı fırtına gücüne kaplatacak mısın?
Kaplatacağım.
Allah çarpsın de.
Yanına böyle yazdıracağım fırtına gücü falan diye.
Abi yemin et.
Ya tamam hadi Emcan.
Bir yemin et. Bir yemin et ya bir kendi.
Videoda söyledik işte, yemin gibi bir şeydir.
Tamam, yalan söylemezsin sen vallahi ben.
Ne kadar kişi şahit var burada. Sen bir farkı kapat. Hayatında bu yılda ne lider oldun ne fark kapatabildin.
Allah çarpsın var ya, sırf bu arabayı boyatman için elimden geleni yapacağım.
Ya.
Yemin ederim elimden geleni yapacağım.
Ama öyle olmuyor işte.
Elimden geleni yapacağım. Bu kupayı sana vermeyeceğim. Bu saatten sonra hiçbir maça da yenilmeyeceğim. Görürsün. La izlek golü.
Aynen öyle, kusura bakma.
Neyse hadi.
Unuttum orada.
Yapacak bir şey yok abi.
Bol gollü olacak gibi hissettim.
Ay.
Verdim. Şöyle bir daha verdim. O zaman Lorke'nin sana bir gol daha var ya, özlemişsindir. Lorke, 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 Lorke.
Münye'ye bak be. Kaptan Münye. Verdi pasını. Andres Iniesta verdi şimdi Griezmann. Griezmann yukarı çekti. David Be. Thiago çok iyisin oğlum, yürü oğlum. Çok iyisin Thiago. Sür baba. Çok iyi Thiago. Verdi şimdi Everton'a. Everton. O plaseleri çok iyi. Plaselerini sevdim.
Uf.
Güzel deneme.
Zıpla Neymar, durma Neymar, bastır Neymar, Emrecan'ı hopla deyim Neymar olmadı.
NT. Zuppa Neymar, zuppa Neymar, zuppa zuppa zuppa.
Zıpla Neymar, Emrecan'ı zıplat Neymar olmadı be. Ne oluyor?
Aa!
Böyle bir verme yok.
Ne yaptı sanki oyun ya? Oyunu ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. 2-1 bitiyor. Griezmann 2 tane gol attı. Ve ikinci yarıya geçiyorduk. Jordi Alba dedi. Thiago Pion. Oy!
Lan balına seni.
Thiago ne diyoruz? Çok iyi. Ay top kaptırmışım. Allah!
David Beckham. İşte gerçek futbolcular bunlar. Gerçek futbolcular bunlar gençler. Kalite bakın. Boom. <laughs> Oh baby. Ben diyeyim 50, siz deyin 60 metre gençler. Yazın yorumlara.
Yok 100 var ya.
<gasps> Lan orada nasıl geçmişti? Tamam, fırtınanın armutları bir kesildi. Faul. Bir frikik alamadık ya. Gördüm Felix'i.
Iniesta.
Şurayı da gördüm. Şurayı da gördüm.
Topa kilitlenmiyor benimkiler.
Şurayı da gördüm. Ve Lorke Reis. İşte bu kadar. <laughs> Ümit is the bubble man. The best I love. Boom. Evet arkadaşlar, Maradona. Lorke Lorke. Emrecan'ı çok sever Lorke.
Van Dijk dokunmasaydı bu gol yazılmazdı ya.
Ağlama. Taze 2 dakikada gol yemiş Muslera surat istiyorum.
Ben bu maçı 4-3 yaparım.
Sen bu maçı çeviremeyeceksin. Allahu Ekber. Ya oğlum bu
Ne? Bir daha söyleyeyim. Ya 3 saniye önce dediğin lafı bir daha mı söylemeni istiyorum senden ya?
Kick off boost.
Ya 3 saniye önce bak, 3 saniye önce dediğin lafı bir daha söyle ya. Hadi Ümit abi bekliyorum. Hadi Ümit abi. Dinliyorum.
Kick off boost ya. Jordi Alba şurada ne yapıyorsun? O da adam öyle nasıl vuruyor topa ya?
Arkadaşlar çok iyi maçı 3-3 yaptık. Aşırı çekişmeli giden maç ve atıp kazanıyoruz.
Verdi mi makina gibi veriyor oyun var ya.
Oo, De Bruyne, Ronaldo kontrol.
Sıra sende Neymar. Oo.
Muslera online, hayat offline.
Muslera Bey. Adama çok forma şansı vermiyorum. Verdiğimde ama takır takır atıyor golleri. Hadi Supa Neymar.
Ah!
<gasps> Lorke! Lorke! Lorke seni çok seviyor ya. CZN gol sevinci.
Çıldıracağım. Çıldıracağım.
<laughs> CZN gol sevinci. Bak Lorke 500 metreden geldi la. Baresi. Lorke'yi de durdurursun oğlum. Arkadaşlar Lorke... Aga bu Lorke'nin Emrecan'a bir zaafı var. Lorke bu gidişle ilk 11'e girecek la.
La boş kaleye attı abi, ne uzattın la, boş kaleye attı la.
Lorke'cim 3. golü kardeşim. Ve adama antrenman bile basmadım. Adam 88. Antrenman basılmış bir Lorke'yi hayal bile edemiyorum. Bak bak bak. He. Bugün adamın her vurduğu giriyor ya.
<laughs> Abi tepki çok güzeldi ya. He. Aa.
4 defa da bala atmazsın ya.
Bu bal mı? Ya Allah aşkına insanda biraz şey olur ya.
Şunun 20 tanesini vursan biri girerdi, o da bugün. Hepsi giriyor.
Ya he he. 4-4 oldu maça bak ya.
Adam 4 defa 4 ha?
Lorke.
Kick off boost. Kick off boost. Kick off boost'u vermeyiz. Oh, bak bak.
Oha!
Bak oyun vallahi bir şey oluyor.
Lorke Reis. Lorke Reis. Lorke Reis. Lorke, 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 Lorke.
Muslera, Muslera, Muslera. Lorke, Lorke, Lorke.
Aa, Lorke sana 4. golünü atıyordu ya.
Muslera var.
Arkadaşlar Lorke'yi bu gidişle ilk 11'e alacağız.
Muslera'yı ne yapacaksın?
Ben böyle bir çılgın görmedim.
Muslera'yı alacak mısın?
Gol. Lorke.
Muslera'yı da alacak mısın ilk 11'ine?
Lan Lorke'ye antrenman basacağım, o var ya artık senin korkulu belan olacak.
Muslera?
Muslera çık, Muslera gelirse toplara direkt alacağım.
Öyle bir şey yaparsan telif atarım kanalına.
Direkt alıp böyle full basacağım antrenmanını.
O.
Ben de o.
Ya.
Verin Lorke abime. Şurayı da görün. Şurayı da görün. Vur aslanım. Vur Mbappe.
<laughs> Ama onunla tutmaya çalışıyor Muslera. Muslera onunla tutmaya çalışıyor.
Eski bir dost, eski bir kardeş avlıyordu. Mbappe. Kaleci lütfen çık. Çık. Aslanım benim. <laughs> Boş kaleye atamadı. Kestik. İşte bu. <laughs> Griezmann vs Lorke 9 gollü maçta kazanan. Karıştırdı mı takımı?
Evet.
Arkadaşlar Munier ve Muslera'yı artık tutturayım be. Ne diyorum Emrecan biliyor musun?
Söyle.
Ofansif orta saha ve defansif orta saha.
İşte bu, hiç karıştırmamıştım. De Bruyne var orada. De Bruyne'yi siliyorum.
Ya yine mi ya?
Hiç karıştırmamıştım.
Yine mi De Bruyne ya?
Ben hacı ben sana bir şey, ben bir daha gelmiyorum arkadaşlar kapış.
Neyse fark 15 reis.
Ben böyle bir şey görmedim. Ben böyle bir saçma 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 sapan bir şey görmedim. Gerçekten ben bunaldım yani ya. Hareketlere bak ya, çıldıracağım ya. Tamam, kapattım videoyu. Kapattım videoyu, yapma. Çok sevindin mi? <laughs>
Kardeşim fark daha 15. Sen 20'leri görmüş adamsın.
Ya bir de bari bir de motiveye bak ya. Çıldıracağım. Ben gelmiyorum abi, kapışmadan çıkıyorum. Benim yerime
Ben penaltılara götürmeye çalıştım. Uzatmalarda Lorke bir tane koydu. Ben ne yapayım?
kapışmaya benim yerime Lazali al, beni alma artık.